Kur'an iman edenler için hidayet ve şifadır. Demek bu Kur'an iman edenlere hidayet ve şifa olduğu için manayı muhalifiyle iman etmeyenlere de dalalet ve azaptır, hastalıktır. Kur'an ayetini okuyan bir müminin hidayeti ve şifası arttığı gibi aynı ayeti okuyan bir münkirin dalaleti ve azabı artar. Onun için Kur'an'a muhatap olmak kolay değildir. Kur'an'a muhatap olmak gerek Mekke müşrikleri gerek sahabe-i kiram hepsi de bu noktada çok zeki insanlardı. Hiçbirisinin mazereti yok. Yani iman etmeyenlerin bir mazereti yok. Çünkü zekaları çok yüksekti ki Resul-i Ekrem'e soru soruyordu. İşte Hazreti Vahşi bile Peygamber Efendimiz'e Kur'an'ın en ince ayetlerini soruyor ki Allah beni affetmeyecek. Kur'an'da öyle ayetler var ki çok ümit kesik diyor. Sonra Cenab-ı Hak Zümer suresinde ey diyor nefislerine zulmederek haddi aşanlar, büyük günah işleyenler, küçük işleyenler Allah bütün günahları affeder diyor. Cemiyen kelimesiyle gelerek bütün hepsini affeder diyor. Çünkü Allah gafur rahimdir. Çünkü Allah'ın dergahından gidecek başka bir yerimiz yoktur. Dolayısıyla bu Kur'an-ı Kerim müminler için, iman edenler için hidayet ve şifa kaynağıdır. Hidayet manevi şifadır, şifa da maddi şifa. İkisi için de Kur'an-ı Kerim burada sebep olur.